Herkese merhabalar. Yağlı, akne eğilimli ciltler için doğru güneş kremini seçmekte zorlanıyor musunuz? Yağ ve ağırlık hissi bırakmadan ve ek sivilce çıkarmayan güneş kremleriyle ilgili yararlı ipuçları ve püf noktaları vereceğim. Aşırı güneş maruziyeti cildi kurutur. Cilt yağlanmasına geçici azalma sağlar. Ancak nemsiz kalan cilt bunu telafi etmek için daha fazla sebum yani yağ üretir. Komedojenik olmayan bir güneş kremi seçmelisiniz. Bu, gözenekleri tıkamayacak şekilde özel olarak formüle edilmiş ürün demektir. Hindistan cevizi yağı gibi ağır, tıkayıcı yağları ve kakao veya shea yağı gibi ultra besleyici bileşenleri içerenlerden de uzak durun. Parfümlüler de hassas akne eğilimli ciltlerde tahrişe neden olabileceğinden kokusuz bir ürün tercih etmelisiniz. Matlaştırıcı güneş kremi seçin. Güneş kreminiz yağlı bir his bırakıyor ve görünümünden memnun değilseniz yanlış güneş kremi seçmişsiniz demektir. Cilt bakımında olduğu gibi cildinizin ihtiyaçları göz önünde bulundurularak formüle edilmiş bir güneş kremi ile her zaman en iyi sonuçları elde edeceksiniz. Güneş koruyucu krem önerilerimi açıklamalarda bulabilirsiniz.